Selam, ben Onur. Bu videodaki konum mükemmeliyetçilik. Mükemmeliyetçiliği yenmenin beş yolu diye başlamak isterdim. Ama pek bu benim tarzım değil. Beraber düşünelim, şöyle bir filozoflara bakalım, kendi hayatımızdan örnekler yakalamaya çalışalım istiyorum. Aslında mükemmeliyetçiliği yenmenin üç yolu, beş yolu, on yolu belki benim için tek bir yolu olabilir. O da kendi hayatımızdaki yansımasına odaklanmak. Şöyle bir bakmak, ebeveynlerimizle olan ilişkimize dönmek, eğitim sistemine bir dönmek ve günümüzdeki yansımasını, mükemmeliyetçiliğin paradoksal yapısını konuşalım istiyorum. Hadi başlayalım. Klasik bir sürü tanımı var. Sanırım sizin de aklınızda bir mükemmeliyetçilik kavramı var. O yüzden tanımını geçiyorum. Ben kendi hayatımdan, iz düşümlerinden yola çıkıp birazcık eğitim sistemine geleceğim. Benim için çok yıpratıcı bir kavramdı. Özellikle lisans hayatımda ve yüksek lisans hayatımda beni çok zorladı. Akademik paperlar, sınavlar vesaire. Ve burada birazcık kendi terapi sürecime taşıdım bunu. Terapistimle konuştum ve bu süreç birazcık benim ebeveynlerimle olan ilişkime dayanıyor. Bunlar çok bilinçli yapılan süreçler değil ama bir kısmını kendi hayatınızdan bulabilirsiniz. Çocuğun ailede ve toplumda var olmasıyla bence yakından ilişkili mükemmeliyetçilik. Bu varoluş ister istemez diğerlerinin üzerinde bir üstünlük kurmaya, başarısal bir fazlalığa, büyüklüğe, az hata yapmaya bağlanıyor. Eğitim sistemindeki sınav mantığı da çok benzer şekilde işliyor. Ne kadar az hata yaparsan o kadar başarılısın, o kadar iyi liseye gidebilirsin, o kadar çok para kazanabilirsin gibi. Ama burada şöyle bir e, paradoks var, girdap var. Aslında bu durum sevginin koşulu haline geliyor ve çocuk sevgi görmek için, aslında hiçbir şekilde bir koşula bağlı olmadan ilgi görmek için, belki sohbet etmek için, oyun oynaması için annesiyle babasıyla önce ödevlerini çok güzel yapmalı. Önce sınıf birincisi olmalı. Bu dinamiklerle gelişen, ilerleyen bizlerde, bireylerde artık ileriki yaşlarda ben ortaya bir ürün koyacaksam, ben bir şey yapacaksam harika olmalı. Einstein olmalıyım. Değil mi? Birazcık abartarak söylüyorum ama aslında vardığı noktalar burası. Çok güzel bir şey olmalı. Normal, sıradan bir şey olamaz. Çünkü ben yapıyorum. Benim ürünüm. Ve belki de eleştirilmeye hiç açık değilim. Oysa ki eleştirilmek, eleştiriye açık olmak, kendi kendimizi eleştirmek ve buna gülebilmek çok özel bir yan, çok erdemli bir yan. Yürümeyi nasıl öğrendik? Hata yapa yapa. Mükemmeliyetçi bir bebek düşünelim. Öklit çizsin, hipotenüs çizsin, açılara baksın. Evet, ilk adımım mükemmel, ikinci. Böyle değil. Çok daha deneyimsel, çok daha hatayla iç içe aslında. Başarıya giden yol, yürümeye giden yol daha çok hatayla ilişkili. on kere, yüz kere, bin kere deniyor ama yürüyecek. Sonunda paytak paytak da olsa, düşe kalka da olsa yürüyecek ve yürüyor.
Bu kısım biz kendi mükemmeliyetçiliğimizle ne yapabilirizle de ilişkili. Önce biraz düşmekte fayda var. Bu ne demek? İş hayatında bir sunum mu yapacağız? Müşterimizle mi buluşacağız? Ve en mükemmeli, en güzeli, en süperi olsun mu istiyoruz? Ama o bebek böyle öğrenmedi. Düşerek öğrendi. Yani bu ne demek? Örneğin üç saatimizi ayırıyoruz, yüzde seksenini doksanını tamamlıyoruz. Ama o mükemmeliyetçilik kısmı devreye girdiğinde son yüzde on on beş için yine bir üç saat, beş saat, belki bir gün iki gün bekliyoruz. Ve mükemmeliyetçilik, mükemmel de bir sunum. Hazırlamak da ayrı bir mükemmeliyetçilikle ilişkili, çıkıp anlatmak da ayrı bir mükemmeliyetçilikle ilişkili. O zaman bu noktada ne yapabiliriz'e birazcık geldik. Düşüp kalkıp yürümeyi öğrenen, paytak paytak yürümeyi öğrenen çocuğu gözümüzün önüne getirebiliriz. Yani pratik aslında buradaki anlatmak istediğim. Kendimize sunarız, yakınlarımıza sunarız, sonra komşumuza sunarız ve birazcık daha beş on kişilik kitleye sunarız. Aslında diğer bir ilişkili nokta sistematik duyarsızlaştırma denilen küçük adımlarla başlayıp asıl olana, çekindiğimize, değiştirmek istediğimize dair yönelebiliriz. Bir şeyi güzel yapmak, güzele olan tutku aslında hoş bir bakış açısı ama mükemmeliyetçilik biraz daha negatif, paradoksal, ketleyen, durduran kısmı ile ilişkili. Bu ayrımı anlamakta fayda olabilir. Çünkü bir yüzleşme gerektiriyor. Birazcık acımasız bir yüzleşme bu bence. Çünkü ortaya koyduğunuz ürünle ilgili. İlk videom benim kendi mükemmeliyetçiliğimle olan savaşımdır. Yüzleşmemin ürünüdür. Çünkü bu süreç beni çok fazla ketledi. Çok fazla durdurdu. Ben bilgiyi seviyorum, öğrenmeyi seviyorum ve bunu paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Ama üç dört yıldır bu beni YouTube'a girmek, Instagram'a girmek konusunda tutuyordu. Artık iyisine kötüsüne, ışığa, yüzümün sağ tarafının sarı, sol tarafının beyaz olmasına aldanmadan içerikler üretiyorum ve tepkinizi merak ediyorum. Yakın çevremden olumlu olumsuz, kendimi geliştirmeye dair, yani dönecek olursak bebek gibi adımlar atıp üç ay beş ay sonra burada güzel ürünler vermeme, daha farklı yaratıcı ürünler vermeme sebep olacak yolculuğuma başladım. Umuyorum bu videoda sizin kendi yolculuğunuzda mükemmeliyetçilik şikayetiniz varsa küçük kapılar açar. Varsa bir yorumunuz lütfen belirtin. İçeriği beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Böylece sizin desteğinizle daha farklı ürünler ortaya koyabilirim. Kendinize dikkat edin ve mükemmeliyetçiliğinizle yüzleşin. Hoşça kalın.